Yaşama dair konuşalım mı? Orhangazi'de. Orhangazi Bursa iline bağlı çok güzel sanayiyle geçinen bir ilçe. Ben çok kısa Orhangazi hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu ilçe 1362 yılında Orhan Gazi tarafından kurulmuştur. Bir dönem Pazarköy ilçesi adını alan bu ilçe 1913 yılında Orhangazi ismini almıştır. İşte biz bunun için buradayız. Bakalım burada hangi sorunlar var? Bunların hepsini masaya yatırıp konuşacağız. Orhangazi'ye bağlı Örnekköy'deyiz. Bu köyün bir özelliği var. Bu köydeki tüm oturanların hepsi, bir iki hane hariç, hepsi Trabzon Çaykara'dan gelme. Yani küçük bir Çaykara. Şimdi muhtarın yanına gideceğiz. Bu köyün sorunları var mı? Onları dinleyeceğiz. Güzellikleri varsa onları size yansıtacağız. Evet, küçük Çaykara'dan söz ediyoruz. Burası Orhangazi'ye bağlı Örnekköy. Hep birlikte muhtarın yanına gidiyoruz. Öncelikle tabii muhtarım siz renkli bir kişiliğe sahipsiniz.
Teşekkür ederim.
Siz Orhangazi tanıyordur ama Kanal 9 izleyicilerinden tanımayanlar çoğunluktadır. Önce kendinizi tanıtmanızı rica ederim. Ondan sonra sorunları konuşalım.
Ben Trabzon ilinin Çaykara kazasının Yeşilalan köyündenim. 1997 yılında Bursa'ya geldim. Bursa'dan sürücü kursunda çalıştıktan sonra emekli olup hemşerilerimin olduğu yer Orhangazi Örnekköy'e yerleşmiş bulunmaktayım. Ve bu muhtarlığa talep olduk. Bazı sorunlarımız var. O sorunları gidermek için talip olduk. Çoğunu çözmeye çalıştık. Köyümüz çok güzel bir köy. Karadeniz köyü. 170 hane. 170 hanenin 4-5 hanesi Ankara, Nallıhan'dan gelen bir kişiler. Daha sonra bunlarda bir tekrar geri gitme durumlar oldu. Biz 1968 yılında Örnekköy seçimle, yani muhtarlık olarak kendi kazandı. Rahmetli muhtarlarımız, daha bizden önce muhtarlarımız işte Ahmet Yüce, Mustafa Cansız, Süleyman Yıldırım, Mahmut Özbay, Zeki Öztürk, Mustafa Yavuz, en son ben işte Selahattin Özbay muhtar olarak geldik. Köyümüzün arazileri hisseli tapulu olduğundan geçen 2009 yılının 4. ayında göreve geldiğimin hemen sonrası arazilerimizin çoğu özel tapuya kavuştu. Herkesin şeyi oldu, kendi şahsına tapu kesildi. Yalnız biz şimdi çok önemli ve Türkiye'nin çoğu yerlerinde çözülen, bizim burada hala çözülmeyen bir sorunumuz var. Köyümüzün görüldüğü gibi 45 dönüm bir yer üzerinde kurulmuş. Yalnız bütün insanlar burada birilerinin üzerinde işte arsa yoktu. Arsa üzerinde ev yapmışlar, affedersiniz ahır yapmışlar, kümes yapmışlar. Adamın 130 metrekare yeri var ama bir dönüm yer kullanıyor. 1985 yılında özel kadastro geldi. Kadastro değişik şikayetlerden dolayı durduruldu. Ondan sonra gelen yönetim bu işe pek iyi bakmadı. Şimdi biz bu sorunu çözmek istiyoruz. Tabii yetkililerden de yardım alarak çözmek istiyoruz.
Sayın Muhtar Selahattin Bey, şimdi ben önce bir tespit yapmak istiyorum. Tapu ile ilgili sorununuz var. Başlıklar halinde diğer sorunlar neler?
Tabii hayvancılıkla ilgili olduğu için mesela bugün suyun litresi 1 lira ama bizim sütün şeyi 700 lira. Yani hayvancılıkla ilgili çok büyük sıkıntımız var. Mandıramız var. Kooperatifimiz var. Biraz sonra zaten kooperatif başkanımız gelecek. Bu konuları dile getirecek. Orada ciddi manada sıkıntılarımız var. Biz bir imalathane yapmayı düşünüyoruz. İşte 2009'da, 2010'da köy tüzel kişiliğine ait bir mandıra binası kurduk. Onu faaliyete geçirmek istiyoruz. Tabii bu çok zor şartlar altındayız. Kooperatif başkanımız zaten bunları biliyor. Yem pahalı, süt ucuz. İnsanlar pek bu şeye sıcak bakamıyor. Biz bir şey düşünüyoruz, bir proje üretmeye çalışıyoruz. Tabii bunun devletin gayretiyle bir ahırları bir araya toplamak istiyoruz. Bir yani ahır sisteminde köyün ahırını herkesin buradan temizleyip oraya bir toplu bir ahır düşünüyoruz.
Hem temizlik anlamında hem de yani devletten destek anlamında da önemli bir proje bu.
Evet, devletten destek işte. Evet, bir de imalatı orada, yani sütler değişik değişik yerlerden değil de aynı yerden alınırsa daha hijyeniz olacağını tahmin ediyoruz.
Evet, şimdi önce bir tapu sorunu dedik. İkincisi sütle ilgili sorun, hayvancılıkla sorunu söyledik. Bir üçüncü sorun nedir?
Büyücün sorunu zaten yanımızda 7-8'e yakın fabrikamız var.
Fabrikamızda Kompeneta diye bir fabrika var. Bu ciddi manada bizi rahatsız ediyor. Yani orada şeyde dumanını salıyor belirli saatlerden sonra. Ha biz fabrikalara karşı değiliz. Fabrikanın kapanmasına karşı değiliz. Fabrikanın kapanmasını da istemiyoruz. Bir sürü insanlar orada iş görüyor, çalışıyor, gidiyor. Ama ya bu olayını önlesinler.
Filtre olayı yok mu?
Var. Filtre olayı var ama bazı kullanılmıyor, bazen salınıyor. Ciddi manada, gerçek manada bizi çok rahatsız ediyor.
Ama siz yaşayansınız. Filtre olsa yani o dumanın olmadığını da görürsünüz. Evet. Peki atıklarını nereye atıyor?
Atıklarını zaten kendisi kendi şeyinde bünyesinde şey var. Onu şey yapıyor. Orada arıtıyor yani kendisi. Ama duman bizi rahatsız ediyor. Ha biz şöyle diyoruz. Eğer gerçek manada sanayi olarak burayı kullanmak istiyorlarsa ya bunun önlemini alsınlar veya bizi buradan başka bir yerlere göç etsinler. Çünkü ciddi manada sağlık sıkıntısı çekiyoruz. Hastalıklar yavaş yavaş belirlemeye başladı. Biliyorsunuz Trabzon'da bir çay meselesinden bir sürü sıkıntılar oldu. Şimdi aynı şeyde yaşamak istemiyoruz biz de.
Yani siz Trabzon'da yaşadıklarınızın bir kısmını burada da yaşıyorsunuz.
Yaşıyoruz, işte onu yaşamak istemiyoruz.
Evet. Şimdi üç sorunu söyledik. Diğer taraftan bir Ilıpınar diye bir Ilıpınar'ınız var, suyunuz var. Onun değerlendirilmesiyle ilgili bir problem mi var?
Yani onun şimdi çok güzel yerden çıkan bir şey. İşte yerinde de göreceğiz, gideceğiz. Biz onu kendi devlet su işleriyle beraber şu bahçelere vermeye çalıştık. Şimdi onu içme suyu olarak biz gene şeyimize, köyümüze dağıtmaya çalışıyoruz. Tabii devletten bir yardım istiyoruz. Oranın hani otoban geçmeye onun yanından geçiyor. Onun tekrar daha arıtılarak içme suyu şeklinde kullanmak istiyoruz.
Şimdi biz hayvancılıktan bahsettik, fabrika sıkıntısından bahsettik, tapu sıkıntısından bahsettik, Ilıpınar'ın değerlendirmesinden bahsettik. Tarımla ilgili de problemleriniz var. Onlardan da isterseniz birkaç cümle alalım. Sonra da gidip yerlerinde bu konuları bir kez daha konuşalım.
Tamam. Tarımla ilgili zaten bizi yıllardır biz burada zeytincilik menşur biliyorsunuz, Orhangazi, Kemlik. Ama biz yıllardır bu zeytinciliğe şey yapamadık. Yani meyveciliğe yönlenemedik, yönlendirmediler. Olmaz dediler. Ama şimdi ciddi manada zeytin var. Köyümüzde 152-200 donun üzerinde zeytin var. Meyvecilik var. Kivi var. Şimdi şu anda bütün Yalova, İstanbul'daki iş adamları Örnekköy'ü arazisine kıymet biçip pahalı pahalı almak, kivi kurmak istiyorlar. Şeftali bahçelerimiz var, üzüm bahçelerimiz var.
İşte bu fabrikaların dumanı, eskiden biz burada domates ilaç milaç şey yapmadan yiyorduk. Yani şimdi ilaçın kuvvetiyle yetiştiremiyoruz bile. Yani bu sıkıntılar da var. Biraz daha devlet bize destek olmasını istiyoruz.
Efendim, biz önce Sayın Muhtarım'da bir durum değerlendirmesi yaptık. Şimdi bu tespit ve konuştuklarımızı yerinde bir kez daha konuşacağız. Bir kez daha masaya yatıracağız. Bakın bu köyde hangi sorunlar var hep birlikte göreceğiz. Örnekköy'de olduğumuzu söylemiştik. Örnekköy hayvancılıkla geçinen köylerden birisi. Hayvancılıkta sorun olup olmadığını bilmiyoruz. Yanımızda bunları söyleyebilecek bir arkadaşımız var. Tarım Kalkınma Kooperatif Başkanı. Sayın Başkanım, öncelikle bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Kendinizi tanıtarak buradaki hayvancılıkla ilgili neler var, neler oluyor anlatabilir misiniz?
Tabii, teşekkür ederim. Ben Örnekköy SS Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı Nurettin Öztürk. Emekli öğretmenim. Kooperatifimiz 1994 yılında kurulmuş. Yaklaşık 135 civarında ortağı bulunan bir kooperatiftir. Kooperatifimizin çalışma alanı genellikle hayvancılık ve süt ürünleridir. Süt topluyoruz. Günlük süt toplama kapasitemiz 2 ton civarındadır. 2, bazen 3 tona kadar çıkıyor. Bu ortağımızın verdiği toplam süt miktarıdır. Büyük bir hayvancılık potansiyelimiz yoktur. Yaklaşık 500-600 civarında hayvanla bu çalışmayı yürütmekteyiz. Hayvancılık profesyonelce yapılmamaktadır. Tamamen amatörce yapılan hayvancılık uğraşı içindeyiz. Bu da bizi tabii ki bir kazanca götürmemektedir. Tamamen işte uğraş, halkımızın uğraşı.
O zaman yeteri kadar da ürün alamama gibi bir sıkıntı var.
Evet, aynen öyle. Kooperatif bunun içinde topladığı sütleri soğutma tankımıza dökmekteyiz. Bu tankla beraber günlük olarak itimatla çalışmaktayız. İtimat süt ürünleriyle çalışmaktayız. Ve itimada sütleri her gün belirli saatlerde gelip alarak göndermekteyiz. Bu çalışma süresince biz Yem ayrıca dağıtmaktayız. Ortaklarımıza yem veriyoruz ve yem şeyinin dışında kooperatifimizin başka bir çalışma alanı yoktur. Tamamen bu amatörce çalışmayı biz profesyonelce yapabilmek için bir uğraş içindeyiz. O uğraşımızda hayvanları bir çatı altında toplama ve profesyonelce veterinerler ve profesyonel ekiplerce bu işi yürütmek için bir uğraşımız var. Bu uğraş da sonuçlanacak mı? Devletten bir destek alabilecek miyiz? Bunun karamsarlığı içindeyiz. Acaba alabilecek miyiz, alamayacak mıyız diye uğraşıyoruz. Ama inşallah bunu başarırsak bir iş yapmış kendimizi kabul edeceğiz. Aksi halde çok önemli bir şeyimiz yok. Çalışmamız budur. Bununla beraber daha ileriye doğru verimli bir şekilde bir çalışma alanı yaratabilir miyiz? Bilemiyorum ama dediğim gibi kendi olanaklarımızla uğraşıyoruz. Şu ana kadar devletten herhangi bir destek almış durumda değiliz. Sadece ve sadece şu andaki fabrikanın itimadın bize verdiği soğutma tankını yerine Asilcelik'ten sağ olsunlar bize büyük bir destek sağlayarak yaklaşık 23 milyar civarında bir 3 tonluk soğutma tankı bize sağladılar. Bunun için kendilerine müteşekkiriz ve çok çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bunun dışında
Sayın hocam ben bir araya gireyim.
tabii
Süt fiyatları yeterli mi size? Ondan da biraz bahseder miyiz?
değil. Süt fiyatları, yem fiyatlarını düşündüğümüz zaman çok düşük görünmektedir. Şu son 1-2 ay içerisinde bir miktar yükselse bile zamana göre bu yeterli değildir ve süt bolladığı zaman hemen tekrar fiyatları aşağı düşürmekle bize hiçbir getirisi kalmamaktadır. Burada da yine en büyük sorunlarımızdan biri şudur. Süt ihaleleri yapılırken süt firmalarının hiçbiri bu ihalelerde bulunmamaktadır. Tamamen bu büyük firmaların yaptığı bir ihaledir ve bizim halkımızın, işletmecilerimizin çalışmalarının, emeklerinin ne olduğu sorulmadan tamamen kendi düşüncelerine göre süt fiyatlarını belirlemektedirler. Bu da tabii ki bizim için çok yanlış bir uygulamadır. Biz belki küçük bir işletmeyiz de 20 ton, 15 ton süt üreten firmalar var. Bunlar bile bu ihalelere çağrılmamaktadır. Böyle bir ihalenin nasıl yapıldığını zaten insan düşünemiyor yani.
Yani siz bir kitleyi temsil ediyorsunuz ama fiyat belirlemede, maliyet belirlemede siz hiç yoksunuz.
Hiç yokuz maalesef. Yani bu tamamen bana göre bir yanlış uygulamadır. Yani eğer biz bu Uğraşı veriyorsak bu ihalelerde en azından birkaç temsilci, büyük firmaların temsilcisi bulunması gerekmektedir düşünüyorum. Benim düşüncem bu en azından. Bilemiyorum, bu şekilde bir çalışma doğru mudur? Artık o herkesin takdirine kalmış bir durumdur. Ben şahsen doğru bulmuyorum. Buna göre süt fiyatları şu anda üreticiye biz kooperatif olarak yani 74 kuruş artı devlet desteği 80 kuruş ödenmektedir. Bunun dışında bir de hayvan desteği var. Bu da yine devlet tarafından her hayvan başına yıllık 225 lira olarak ödenecektir. Bu henüz daha alınmamış, ilk alınma bu yılın sonunda yapılacaktır sanıyorum.
Sayın hocam, tabii burada ben meranın olmadığını öğrendim. Yani hayvanların otlayabileceği bir alan yok.
Yok.
O nedenle de bütün hayvanlar kapalı alanlarda besleniyor. O zaman maliyet daha da yükseliyor gibi.
Maliyet yükseliyor ve işin ilginç tarafı, daha önceden söyledim, bizim hayvancılığımız tamamen amatörce yapılan bir hayvancılıktır. Halkımız, üreticilerimiz 5 kilo, 10 kilo sütü olan hayvana adeta sarılıyor. Biz onları uyardığımız halde 30 kilo, 40 kilo süt veren hayvanları kullanalım diye uyardığımız halde onlar biz bu hayvanları seviyoruz diyenler vardır ve bu hayvanları 5 tane 10 tane hayvandan aldığı 30 kilo 40 kilo süte kabul ediyor ama böyle kaliteli hayvanları tercih etmemek gibi bir sorunumuz da var tabii. Bunun için böyle bir uğraş içerisindeyiz. İnşallah eğer hayvanları bir çatı altında toplama gibi bir başarıya ulaşırsak o zaman hayvancılığın gerçek bir şekilde yapılmasını, profesyonelce yapılmasını da sağlamış olacağız.
Peki hocam, ben çok teşekkür ediyorum. Kanal 9 izleyicilerine ne söylemek istersiniz?
Ben başarılar diliyorum. Daha çok bizimler ve bizim gibi köylerin sorunlarına inmelerini rica ediyorum ve hepsine teşekkür ediyorum, bütün çalışanlarına.
Efendim, Sayın Başkanımızdan buradaki köydeki hayvancılıkla ilgili bilgi aldık. Sütle ilgili bilgi aldık. Biz de her zaman şunu söylüyoruz. Katılımcı toplum olma yolunda ilerleyeceğimizi söylüyoruz. Öyle olması gerektiğini söylüyoruz ama üretici asla bu katılımın içinde olmuyor. Tespitlerin içinde olmuyor. Bunun da bir önce düzeltilerek halkın, üreticinin de fikirleri alınması gerektiğini söylemek istiyorum. Örnekköy'ün tarihi geçmişini de değerli abimizden Hasan Aydın'dan öğreneceğiz. Hasan abi, öncelikle kendinizi tanıtmanızı rica ediyorum. Arkadan da nereden geldiniz? Buranın tarihi hakkında bilgileri sizden almak istiyoruz.
Şimdi efendim ben 1928 doğumlu, Çaykara doğumlu.
Adım Hasan Aydın. 1973'te bu köye geldim. Köyümüzün kuruluşu 1969. Köyümüzde herhangi bir problemimiz uzun boylu yoktur. Olan problemlerimizi Sayın Muhtar'ın sayesinde yapılacaktır.
Hasan abi, 1969'da kurulduğunu söylediniz. Evet. 69'dan önce neydi burası?
69'un evvelinde buradan <clears throat> 1970, 52, 53 senelerinde Ankara'dan bir baraj yapıldı, bir köy oradan kalktı. 60 hanalık bir köy buraya geldi. Bura çiftlik diye efendim.
Ha, 52'den önce çiftlik burası.
Tabii 52'den evvel çiftlik diye. Ankara'dan kalktı o kişiyi devlet tarafından bu çiftliği bunlara vermiş. Bunlar kendi memleketlerini burayı sevmediler. Kalktılar buradan. Hüsnü Tozkoparan vardı. İlçe belediye başkanı. Sözü geçen bir adam. Burayı belediyeye tahsis etmek istedi. Bu sefer herkes geldi, bir hisse aldı. 32 haneyle bu köy kuruldu. Ankaralılar buradan bıraktı gitti. Parasını aldılar bankadan. Belediye reisi bunların paralarını ödedi. Onları çekti gitti. Bıraktılar. Çiftlik olarak buraya bıraktılar.
Hasan abi, ben 6-7 hane geldiğinizi işittim. Önce.
32 hane. 32 hane burada gelmiş. Dayısını almış, kızını almış, kardeşini almış falan falan. Aşağı yukarı <clears throat> 700 nüfusa
Evet.
hakim bir köydür şu an nüfusumuz. Öyle mi muhtar? 700 nüfusa göre bir nüfus. O zamanın 32 nüfus ile bu köy kurulmuş. Ancak çok uğraştılar. Burada muhtarlık verilmiyor. Burada çiftlik. Tozkoparan rahmetli tabii sözü geçiyor. Vermedi. Nihayet Ankara'ya gittiler, işlerini hallettiler kişiler. Oradan burada bir sandık kuruldu. Vali Gümüşdüş zamanında Ankara'dan gelen bir emir ile Örnekköy olarak burada sandık kuruldu, seçim yapıldı. Ahmet Yüce başkanlığında bir muhtar kurulmuş. Ondan beri işte faaliyetimiz bu. Yapılacak tabii köy işlerinde bizim sayın muhtarımız çok büyük zahmetler, çok güzel çalışmalar yaptı burada 2 sene içinde.
Yanımızda Hasan abi muhtarımız da var. Biz eksik bir şey bıraktık mı muhtarımıza dönelim soralım, olur mu?
Tabii.
Evet, Hasan abi köyün kuruluşundan var. Çoğu yönetim, muhtarlık yönetimlerinde de şey yaptı, görev aldı. Ankara'lara, Mankaralara gitmişler. Büyük zahmetlerle bu köyü kurmuşlar. Ama bu 5-6 hane gelince tabii bunlar akrabası, eşi, dostu, yakını ile beraber geldiler. Bu köyü kurdular. Çok birlik ve beraberlik içinde. Gerçekten köyümüz bir örnek köy. Hakikaten örnek köy. 40 yıldır burada yaşayan insanlar hiçbir böyle kayda değer hiçbir vukuat, bir olay, bir ölü, bir kavga görülmemiştir. Misafirperver insanlarımız var. Yani en son işte Hasan abi bu konularda çok faal bir insan. Sürekli yanımızdadır. Sürekli bazı şeyleri onunla tanışıyoruz. Buranın tarihini en iyi bilenlerden bir tanesidir. İşte köyümüz bu şekilde. Yani hatta yanımıza gelen daha sonra 10 yıl bu kurulduktan sonra 10 yıl sonra gelen Fazlı dayımız var. Onunla da konuşabilirsiniz.
Tabii verelim mikrofonu Fazlı.
Buyur Fazlı dayı, ne dersin bu konuda sen?
Fazlı abi önce kendini tanıt istersen. Ondan sonra da tarihi hakkında ne biliyorsun Fazlı abi?
Sülale ismimiz <clears throat> Hacı Samoğlu. Hacı Samoğlu, Hacı Fazlı. 78'de buraya geldim.
Evet, devam et, devam et. Ben tutayım abi.
Elim titriyor biraz da. 78'de geldim buraya. <clears throat> Memleketimizin adamları burada olduğundan hoşuma gitti burası. Geldim burada yer aldım. Arabistan'da çalışıyordum. Oradan tekrar geldim. Ev yaptım. Komşularımdan memnunum. Huzurlu, düzenli, güzel bir yaşantımız var. Çoluk çocuğumuzu bırakar giderik. Hiç aklımıza bir şey gelmez. Ailemiz, efendim, aramızda memleket adetleri. Bizim başörtülerimiz Keşan'dır. İsmi Keşan söylenir. Başörtülerimiz hala daha devam etmektedir. Bu şimdiki düzene, aynı memleket düzeninde gidiyoruz biz. Burada memleketimizi, kendimizi andırıyoruz. Hiç benliğimizden bir şey kaybetmiş değiliz halihazırda. İnşallah bundan sonra da sürdürürük. İslamiyet'i yaşayırız. Fevkalade camimiz, hocamız, efendim, <clears throat> her şeyimiz yerli yerinde. Hükümetimizden memnunuk. Hükümetimiz iyidir. Efendim, Allah uzun ömürler versin. Sağlık, selamet versin. Memleketimizi Allah her türlü felaketten korusun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Aslında Örnekköy'ün tarihi bu kadar yeni değil. Örnekköy'ün tarihi 4000 yıl öncesine kadar dayanıyor.
Burada 40 yıla yakında bir arkeolojik araştırma yapılmış. Oradan çıkanlar da İznik Müzesi'nde sergilendiğini biz biliyoruz. Ama tarihin bu döneminde, yani 58'lerden 68'lerden sonra Trabzon Çaykara'dan gelen arkadaşlarımız tarafından bu köy oluşturulmuş. Çok da güzel bir köy, çok nezih bir köy. Ben İzzet abimiz değil mi? İzzet miydi?
Fazla.
Fazlı abimiz de söylediği gibi huzurlu olduklarını söylüyor. Bu huzurların devamını ben de diliyorum tabii.